Medyali TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ben Aybike Akkaya. Bugün Güngören'deyiz. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soracağız. Kesintisiz anketimizi hep beraber başlatalım bakalım. Yürüyelim buradan çarşıya doğru gideceğiz zaten. Evet, şurada hanımefendiler var. Onlara soralım. Efendim merhabalar. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Anket yapıyoruz.
Hiç bilgi ve ilgilenmiyoruz.
İlgilenmiyor musunuz? Ben de.
Yok.
Siz de yok. Peki devam edelim o zaman. <laughs> Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyiyim.
İyi misin?
Evet.
Tamam o zaman biz gidiyoruz.
Olur.
Görüşürüz de kameraya. Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Efendim merhabalar. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yani bıktık o AK Parti'den artık.
O yüzden İmamoğlu diyorsun.
Onun için evet.
Kesinlikle İmamoğlu. Kesinlikle İmamoğlu.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Evet, devam edelim. Buradan geçelim. Burası çok dar. Merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Efendim?
Sizce?
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. Evet. Merhabalar. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Sormaya gerek var mı ama?
Sizce?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Adam çalışmıyor gözüküyor ama en güzel işler onlar yapıyor.
Evet, röportaj yaparken denk geliyorum.
He.
Çalışmıyor diyenler var.
Ha, çalışmıyor diyorlar.
Beğenmeyenler var.
Bize yansımayan çalışmaları var.
Mesela neler?
Ya anneler için yaptıkları. İstanbul'da kreş mi vardı? He? Diyor ya bizden önce buzdolabı vardı. Sizin döneminizde kreş mi vardı? Anneler için yaptılar. Bunlara en başında saygı duymak lazım. Bundan dolayı ya.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür
Evet. Evet, bir hanımefendi var. Ona soralım. Merhabalar. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
<laughs> Böyle karşıma gelecek. Yani Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Dürüst, iyi, genç.
Memnunsunuz.
Çok memnunuz. Adamın önünü kapata kapata bu kadar kreşler, işte anne kartları, ondan sonra evlere süt, metrolar, şunlar, yani engellere karşı bunu yapan kişi kazanırsa ne yapar onu bilmiyorum.
Peki.
Tek kelimeyle Muratoğlu, başka bir şey demiyorum.
İmamoğlu diyorsun.
İmamoğlu. Hele o beyaz gömleğini, beyaz gömleğini. Hele o beyaz gömleğini, gencim, güzelim, buradayım. <laughs> Ameliyat oldum. Onun mitingi bu büyük parkta zannettim. Eşimi aradım, dedim ki büyük parktayım, dedi sen nasıl yataktan kalktın?
Mitinge gittiniz.
Gittim, yok, köy içindeymiş. Şu an aile görmesin, topal topal kendimi yatağa atacağım. İmamoğlu için oraya gittim. Ama görmedim. Görmedim. Ha yani arabası önümden geçince bile mutlu oluyorum. Huzur buluyorum. Huzur buluyorum. Ha şimdi sizin bu şeyle 4 kat çıkabilirim basamakta. Ayağım ağrımaz. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, size de soralım. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Abla ben ikisini de desteklemiyorum da Merve Karataş'ı destekliyorum. Liberal Demokrat Parti genel adayı. Bu ülkeye en çok şeyi liberaller katmıştır şimdi. Yani iki aday da bana mantıksız geliyor açıkçası. Yani ikisi de klasik şeyler. Biraz farklı şeyler deneyelim. Mesela en çok ülkeye katkı katanlar liberal cumhurbaşkanları. Bunlar da Turgut Özal olsun, Celal Bayar olsun, başbakanlar da öyle, Adnan Menderes gibi. Yani çoğu şeyleri liberaller katmıştır aslında. O yüzden liberalleri denemek istiyorum ben. Bu devirde de en çok uyacağım çünkü yani çoğu iyi ülke, çoğu gelişmiş ülke liberalizmle yönetiliyor. Bu yüzden liberalizmin bizim ülkede de hayırlı olacağını düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz o zaman bir genç olarak yorumunu verdiğimize.
Rica ederiz.
Sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, devam edelim bakalım röportajımıza. Merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ederiz. Evet, devam edelim. Efendim merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum, peki. Efendim merhabalar, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Bu seçimde neler olur?
Bunu demeye gerek var mı?
Sizce?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Efendi adam, çalışkan adam. Sözünü dediğini yapan adam. Bakanlığında da gördük. Güzel çalışmalar yapıyor adam.
TOKİ konut mağdurlarını biliyorsunuz, depremzedeleri de. Onlar hakkında düşünceleriniz neler peki? Yani beğenen, sizin gibi beğenen vatandaşlar da var, beğenmeyen vatandaşlar da var.
Ya illa ki hadası var.
Sizce?
Hadasız kul olur mu? İlla ki TOKİ'de de TOKİ başkanı benim akrabam.
Ama hata olabilir.
Hata olabilir diyor.
Olabilir hata ama düzelir.
Düzelir.
Düzelir. Düzelir dayı, düzelir.
Sabah açıp akşam kapatıyor. Düzelir, gel ödesene burayı. Oradan oraya kadar şey ödesene, daha sıt etmemişim. Düzelir ha, düzelir, titre.
Kim düzeltecek onu söyle bakayım. Şey mi? İmamoğlu mu düzeltecek? Yok, İmamoğlu düzeltecek. O zaman Kedur abi alternatifine oy verelim.
Ya doğru olun ya.
Ha.
Buradan oraya kadar sıt eden yok ya, buyur abi.
Tamamdır. Siz Murat Kurum diyorsunuz. Teşekkür ederiz anket.
Değişmez.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, devam edelim buradan. Evet. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Yok cevap. <laughs> Peki. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Cevap yok. Bir beyefendi geliyor, ona soralım. Merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? İstanbul'a sahip çıkıyor. Kaynaklarımızı koruyor, çaldırmıyor. Yasa dışı tarikatlara kaynaklarımızı kaptırmıyor. Hizmetinden memnunuz.
Memnunsunuz. Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Evet. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiçbirisi.
Hiçbirisi. Peki. Evet. Merhabalar. Size de soralım. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Bence Ekrem İmamoğlu. Bilmem. Daha samimi, daha atak. Bu.
Murat Kurum'un adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir şey düşünemiyorum. O bence yönetimde olmalıydı Ankara'da. Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Ay maşallah.
Bir şey değil, sağ ol.
<laughs> Allah analı babalı büyütsün. Evet, devam edelim. Evet, şurada bir hanımefendi. Merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum, peki. Şurada bir teyzemiz var, ona soralım. Efendim merhabalar, sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi bilmiyorum, karar vermiş.
Kararsız mısınız?
Evet.
Neden kararsızsınız? Geçen seçimde kime oy verdiniz?
<laughs> O bende kalsın.
Size kalsın, söylemeyeceksiniz. Peki, teşekkür ederiz o zaman. Sağ olun. Evet, yavaştan çarşıya doğru girelim.
Şuradan bir beyefendi var, ona soralım. Merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Cevap yok. Efendim merhabalar, sizce Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Peki. Devam edelim.
Çıkacağım, geleceğim.
Şuradan bir hanımefendi geliyor, ona soralım. Merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kararsızım, biraz önce de söylemiştim.
Peki, kararsız. Efendim merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Devam edelim. Merhabalar, sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ben AK Partili olduğum için onun için.
İdeolojik olarak Murat Kurum destekliyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, şurada beyefendiler var. Merhabalar, afiyet olsun.
Sağ olun.
Size soru soracağım şimdi. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Bu seçimde neler olur efendim?
Ya vallahi ben Ekrem İmamoğlu çünkü buranın eskisidir. İyisini, kötüsünü hepsini biliyor kızım ya. Bu da yeni gelecek, bu Ankara'dan gelecek. Şimdi İstanbul'un neresinde ne var bu bilmiyor ki ya. Gene biz tercihimiz odur kızım.
Tercihiniz İmamoğlu.
Evet, evet kızım.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
Sizin fikriniz nedir?
Benim fikrim Ekrem İmamoğlu 5 yıldır İstanbul'a bir tane çivi çakmadı. Benim görüşüm.
Ama çakacak, bundan sonra çakacak.
Ya 5 yıldır bir şey yapmayan insan bu saatten sonra ne yapacak?
Evet, yapar.
Yalnız AK Parti'nin ülke için çok güzel şeyler yaptığını biliyorum. Yalnız emekliden dolayı da AK Parti'ye kızgınım. 21 yıldır hep oylarımı ona veriyordum.
Ha. Ha. Ha, o yok artık.
Ki sadece vermekle de kalmıyordum, onlar için de çalışıyordum. Açık konuşayım. Bu saatten sonra da oy vermem.
Biz emekliyiz şimdi.
Oy vermezsiniz. Emekli maaşlarından dolayı değil mi?
Emekli maaşlarından dolayı.
Evet kızım, tabii.
Ha.
10 bin lira oldu çünkü. En düşük emekli maaşı.
Evet, 10 bin lira nedir?
Nasıl geçiniyorsunuz efendim siz?
He?
Nasıl geçiniyorsunuz? Şu an çalışıyor musunuz?
Peki kızım sen geçin onunla. Hadi geçin, nasıl
Şimdi
Yok, geçinemeyiz zaten.
geçiniyorsun?
O yüzden soruyorum.
Ha, aa.
Nasıl geçiniyorsunuz?
nasıl geçiniyoruz?
Kızım bir su geliyor, bir doğalgaz geliyor 2000 lira, 2500 lira.
Şimdi çalışan çocuklarımız olmasa nasıl geçineceğiz?
Ha, aa işte bir o var.
Geçinemeyiz.
O da onların işte karısının, oğlunun boğazından kesiyor.
İşin gerçeği. Heh.
Bize de ufak bir kemik atıyor.
Evet.
Ya açık ben hala da üyeyim. Benim bütün çocuklarım, eşim, sülalemin hepsi de AK Parti'ye üye. Ama bundan sonra ben dahil çocuklarım, torunlarım, şeyler hiç kimse vermeyeceğiz oy. Vermeyeceğiz. Yani tamam da bu kadar zulüm yapılmaz. Evet, ülke için çok güzel şeyler yaptı.
Verdi bazı emeklilere 20 bin lira verdi.
Bunda
Biz nedir? Anayız ya. Anamız değişik. Babamız iki evli.
şimdi ülke için çok güzel şeyler yaptı. Bunu da inkar edersek İnkar edemeyiz yani bunu. Ama emeklilere yaptığı şeyden dolayı kesinlikle oy vermeyeceğiz.
Peki.
Şeyimiz bu.
Oldu kızım. Hadi hayırlı işler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı günler. Sağ olun. Evet, devam edelim. Emeklilerin fikri bu yönde. Efendim merhabalar, size de soralım. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İstikrarı bozmamak için.
İstikrar bozmamak için. Murat Kurum adaylığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence şeyden daha düşük profilli Binali Yıldırım'dan.
Binali Yıldırım'dan.
Evet. Yani başka bir düşüncem yok.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler. Evet, devam edelim buradan. Şöyle geçelim bakalım. Evet. Merhabalar, size de soralım. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Teşekkür ederim.
Peki. Efendim merhabalar. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Sizce bu seçimde neler olur? Bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyorsunuz. Neden İmamoğlu?
He?
Neden İmamoğlu?
Hırsızlık yapmıyor.
O yüzden. Peki, teşekkür ederiz o zaman. Sağ olun. Evet. İyi günler. Devam edelim. Şöyle şuradan çıkabiliriz aslında. Ya da burada keselim istiyorsan.
Aynen.
Evet sevgili izleyenler, sela dolayısıyla ara vermek durumunda kaldık videomuza ve şimdi devam ediyoruz. Evet, yine soracağız. Şuradaki beyefendi var, onlara soralım. Merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Buyur.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ya o adam iyidir. İstanbul'a şimdiye kadar İmamoğlu bir şey çaktı mı? Bir çivi çaktı mı? Yok. Çakma geldi orada beleşe kondu. Aylığını alıyor. Bir de rant peşinde. Onun için o adama bir adam TOKİ'de faaliyetleri var. Ne bileyim yani. Her şeyde.
Söyle amcaya, söyle emeklilere denge. Söyle amcaya.
Peki.
Bu emekliler biliyor.
Sen emekleri söylüyorsun değil mi?
Yok.
Yok.
Ha onları da söyle amca, gönderme getir.
Yok yok. Ya neye getiririm? Adam veriyor zaten. Hastane vermiş.
Evet.
Her şey ilaç veriyor bedava.
Evet.
Sen aylığı eda ne yapsın?
Başkalarına 20 lira, bizimkiye geldi mi 10 lira.
Ya o olabilir.
İşte onu söyle ben diyorum ha.
Ha, tamam ya o.
Emekli maaşından bahsediyor. Emekli maaşı.
Biliyorum. Ya.
Amca ne bedava verirler? Bedava ne verirler?
Hiç.
Hangi emekliye bedava verirler? 7,5 milyon maaşı 10 milyon yaptı bedava. Nerede bedavaymış?
CHP ne yapmış?
CHP, onu ben karışmıyorum CHP. Ama bedava hiçbir şey yok. Kim olursa olsun.
Beyefendinin tuzu kuru bence.
Herhalde tuzu başka yerden vardır.
Tamam. Oldu, hadi iyi günler. Ben de teşekkür ederim.
Göz ameliyatı sigortadan randevu şey alamayız. Randevu alamayız. 45 milyondan başlıyor İstanbul Göz Hastanesi'nde. Ha, git bakayım emekli parasıyla.
Ya kimseye bedava bir şey vermiyorlar. Sen yatırdığın paranın karşılığını veriyorlar. Kimse kimseye bedava bir şey vermiyor ki.
Teşekkür ederiz. Evet, herkes dağıttığına göre biz de buradan devam edelim. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Devam edelim. Evet. Merhabalar. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu. 5 sene daha yapsın ya. 25 senedir onlar yapıyor işte. Ha, devam yani hiç.
Evet efendim merhabalar. Size de soralım. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ne bileyim İmamoğlu.
Peki teşekkürler. Merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben oyların gizli kalmasından yanayım.
Peki teşekkürler. Evet devam edelim. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim? Peki. Devam edelim. Evet, gelenler var, onlara soralım. Merhabalar, sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Neyse. <laughs> Ekrem.
Ekrem, peki. Devam edelim. Oturanlar var, onlara soralım. Efendim merhabalar. Anket yapıyoruz. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Bir de değişik gelsin. O 5 senede kaldı, başta bir şey yapmadı.
Bir kişi aynı yerde durursa ne yapar? Fazla maddi yönden para yer ve uğraşır, devamlı yemeye devam edebilir.
Öyle diyorsunuz.
Öyle diyorum.
Evet. İktidar da zaten hani o zaman YouTube'da yayın yapıyoruz biz.
Hangi TV bu? Nedir bu? Aa, fazla konuşmayacağım.
Siz ne düşünüyorsunuz peki bu seçmelere?
Hayırlısı neyse o hanımefendi. Hayırlısı.
Biz belirleyeceğiz hayırlısını. Acaba hayırlısı hangisi? Sizin için hangisi? Murat Kurum'un adaylığı hakkında mesela ne düşünüyorsunuz?
Vaatleri çok. Şunu yapacağız, bunu yapacağız, arabaları hafiflettireceğiz. Köprüleri yapacağız. Dur bakayım işte o da biraz sözler verdi yani. İnşallah. Evet,
Hayırlısı, her şeyin hayırlısı. Bir şey demiyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, devam edelim. Şurada bir beyefendi var. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Bence her ikisi.
Her ikisi.
Her ikisi. Aralarındaki mesafe çok fazla açık değil. Makası kapatmak her ikisi için de zor. Ama genel kanaat, benim kendi siyasi görüşüm itibariyle söylemiyorum. Genel konjektürde Murat Kurum önde gibi gözüküyor. Yani şimdi anahtar kimdeyse.
Peki Murat, neden Murat Kurum?
Şimdi şöyle, yerel yönetimlerde siyasi partinin adayı her zaman avantajlıdır. Ben bunu eski bir solcu olarak söylüyorum. O anlamda gördüğüm kadarıyla İstanbul büyük ihtimalle Murat Kurum alacak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet, devam edelim. Beyefendiler var, onlara soralım. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet. İçimden öyle geldi.
Öyle geldi. Neden Murat Kurum?
Olabilir, Murat Kurum da olabilir. Ben burada kullanmıyorum ki. Onun için.
Peki, teşekkür ederiz. Siz ne düşünürsünüz?
Ben Murat Kurum diyorum.
Neden Murat Kurum?
Bir şeyler yapıyorlar. Bu ne bileyim İstanbul'a da faydalı bir insanlar. Yani konut yapıyorlar. Verdikleri sözü yerine getiriyorlar. Yani
sözlerden memnun olmayanlar da var. Getirmedi diye.
Vallahi o onların sorunu da ben memnunum. Yani memnunum. Yani şeyim yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim merhabalar. Size de soralım. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Siz nereden soruyorsunuz bunu?
Biz YouTube kanalında yayın yapıyoruz. Medyali TV.
Ha, Murat Kurum tercihtir.
Tercih. Neden peki?
Bakanlık yapmış, tecrübeli, mühendis, bilgisi var, deneyimi var. Herkes tarafından memnun, sevilen birisi.
İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
İmamoğlu hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Yaptıkları ortada, herkes yaşadığını görüyor. Yapılanlar belli. Kendisi iyi bir insandır. Ama işler iyi insan olmakla olmuyor.
Evet, elbette.
Alınan görev işte.
Yaşanan facia var biliyorsunuz ki. Murat Kurum'un bakanlık zamanı.
Yani yağmur yağdı ben tatile gidiyorum derse bir idaredeki olan bir yetkili 24 saat yatmadan bu memlekete hizmet edendir. Tabii ki bir tatil olabilir. Ama görev dolayısıyla tatil bırakılır, görev başına gelinir.
Ben şimdi tatil yapamam ki. Milletim sıkıntıda, sel alıp götürüyorsa veya İngiltere'den bilmem konsolosla restoranda yemek yeme, bunlar uygun, yakışık olan bir şey değil. Yemek yiyebilirsin ama görev dolayısıyla görevin başına derhal gelirsin. Her yere gidersin. Ama görevin olduğunda da hemen o görevin başına gelmek zorundasın.
Evet, evet.
Nerede olduğu belli değil.
Peki o yüzden Murat Kurum diyorsunuz.
Murat Kurum, evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, devam edelim biz anketimize.
Ben bunu nerede izleyebilirim peki?
Medyali TV'de YouTube kanalında izleyebilirsiniz.
Medya?
Li. Medyali.
Tamam.
Evet. Teşekkürler, iyi günler. Evet. Efendim merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden mi? Görmüyor musun onların yolsuzluklarını? İmamoğlu bütçe vermiyorlar. Ne yapıyor adam? Her şey yapıyor. Öğrencilere lokanta açtı. Çocukları küçük olanlara bilet verdi bedava. Bedava. Halk ekmeği açtı. Metrolar açıyor. Bütçesi yok. El koyuyorlar. Hani bir şey yap. Sonra da ne diyor? Aa, bu bir şey yapmadı 5 yılda. Sen para vermiyorsun, gidiyorsun bir de Müslüman dinayete veriyorsun. Ya sağlığın ve eğitimin verilmesi bütçeyi götürüp onlara veriyorsunuz yani.
Evet.
Ya haksızlar ya. Her türlü oyun düzen var onlarda. Rezalet. Bak ülkeyi bütün satmışlar. İnsanları çıkarmıyorlar yani, olur mu böyle bir şey? Benim ülkem daha önemli yani. Oturmuşlar çakma padişahçılık oynuyorlar. Öyle değil mi?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Siz de Medyali TV'de, YouTube kanalında izleyebilirsiniz.
Ne de izleyebiliriz bunu? Nerede izleyebiliriz? Evet, teşekkür ederim. Biz şimdi onun İmamoğlu mitinginden geliyoruz. Bize çok önemli şeyler anlattı. Biz İmamoğlu'nun çalışmasından gerçekten memnunuz. Evet, İmamoğlu'nun niçin oy verin diye soruyorsunuz. Gerçekten bu sene içerisinde bir 0-4 yaş grubu annelere hem süt verdi hem ulaşımı sağladı. Taksi sorununu halletti. Ne yaptı? İmar durumunu almak isteyen büyükbaş hayvanlara müdahale etti. Çiler gibi mesela. Çilere de vermedi buna.
Evet, aldı devletin toprakları.
Yani çalışmalar memnunuz. Keşke büyüklerimiz de yardımcı olsa ona. Bunun için kardeşim.
Hayırlısı olsun.
Biz
Teşekkür ederim.
Vallahi öyle yani, öyle olması lazım gerçekten.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Eyvallah. Sağ olun.
İyi günler. Evet, devam edelim. Tamam. Evet. Çarşının da sonuna geliyoruz zaten. Böyle bir şurada beyefendiler var. Onlara sormuş muyduk ki? Sorduk galiba. Şurada bir beyefendi var, ona soralım. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Evet.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat?
Evet.
İyi, iyi insan, iyi. Sencel anlat. Sencel. Onun bir şeyler yapacağına inanıyorum ondan.
Orada konuştuklarınız, az evvel konuştuklarınız AK Parti'nin koyu üyeleri.
Aha.
Onlar
Öyle rastlamış demek.
Herkese soruyorum.
Tamam, iyi. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Evet, bakalım. Efendim buyurun. Size de sorabilir miyiz? Sizce kim? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kurum kurum.
Peki. Peki tamamdır. Şuradaki bir saniye. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Cevap yok.
Gel gel bak buna sor buna. Bak.
Size de soralım. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu bence. İmamoğlu.
Ha.
Bir şikayetimiz yok, iyi. Çalışıyor İmamoğlu. Yandaşlara peşkeş çekmiyor İstanbul'u, iyi.
Murat Kurum'un adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
He?
Murat Kurum'un adaylığı hakkında.
Ya sistem denendi çok yandaşlara, daha önceki
Ha.
parti düzenini gördük. He, iş yapıyor, yandaşlara ülkeyi yağma ettiriyor. Onun için İmamoğlu iyi, devam etsin. Evet, devam etsin.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
Evet. Evet sevgili izleyenler, yavaştan videomuzu noktalayalım. Bugün Güngören'deydik. Güngören Çarşı'daydık. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye sorduk. Kesintisiz anketimiz burada noktalanıyor. Kanalımıza abone olursanız, bu videoyu yorum yaparsanız, beğenirseniz çok mutlu oluruz. Sevgiyle ve güzelliklerle kalın. Hoşça kalın.